üç otuz sürümüyle birlikte genel gider maliyetlerinin ekipmanların birim bazlı tüketimlerine göre hesaplanması sağlanmıştır. Varlık yönetimi, tanımlar, ekipman kartlarının ekipman bilgileri başlığı altına birim tüketim alanı eklenmiştir. Genel gider maliyetleri hesaplamalarında birim bazlı tüketim katsayısı kullanılmaktadır. Maliyet muhasebesi, tanımlar, maliyet dağıtım tanımı kartlarının maliyet dağıtım anahtarı listesine birim bazlı tüketim seçeneği eklenmiştir. Maliyet dağıtım anahtarı birim bazlı tüketim seçildiğinde hedef türü alanındaki kod açıklama alanlarından ekipman seçimi yapılmalıdır. Maliyet dağıtım şablonlarında maliyet dağıtım anahtarı olarak birim bazlı tüketim seçilmiş maliyet dağıtım tanımı kullanıldığında, ekipman kartlarındaki birim tüketim değeri ile ekipman kullanım süresi referans alınarak üretim emirlerine maliyet dağıtımı yapılmaktadır.